Bismillahirrahmanirrahim dedik, başladık Şaban Erdoğmuş'una.
Allah'ım, nerelerdeyiz biz, neler yaşıyor. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Tam neredeyiz abi? Kuşçunun tepesinde. Ne derik buraya? Koçtaşağı derik.
Aynen öyle. Bir türkü söyler misin Şaban abi?
Aa, Söyleme.
Bir söyle. Bir mani söyle veya.
Söylemez olur mu ya? Biçere bindik de dönüyor teker, şoför bey deminde. Akini seçener, gelince yastığa moluya çekener, gazla şoför gazla, yolculuk uzak, yolculuk uzak. Gelir yaslı aladan moluya çekener, gazla şoför gazla, yolculuk uzak, yolculuk uzak. Ankara'nın kızları, Ankara'nın kızları, maviş maviş gözleri, gözlerine bakarken yitirdik o gözleri. Hey neredesin, neredesin, kaldır camın perdesin, şöyle gezdir. Diyeceğim var sana, çok kalabalık yerdesin.
Hop.
Diyeceğim var sana, çok kalabalık yerdesin.
Böyle biçtiği yeri göstereyim ha.
Sayın seyircilerim, biz bu makinelerin uzman ustasıyız. Hem tamir ederik, hem biçerik, hem çay içerik.
Aynen.
Tarlalarda böyle temiz havalarda soğuk sularını içerik. Ve arkadaşlarımız traktörlerine mahsullerini köye taşırlar, değil mi?
Evet, ilçinin mahsul.
He. Bu makineler var ya, bu televizyonlar deriz biz, televizyonlar döndükçe bizim neşemizi açar. Aha bu direksiyonu da öpe öpe biçerik abi.
Öp Şaban abim.
Sayın seyircilerim.
Verim kaç kilo Şaban abi?
Yozgat Şefaatli'yi biz canlandırıyor. Neyle canlandırıyor? Mahsulüyle canlandırıyor. Bu mahsuller hepinizin yararına oluyor. Çünkü buğdaydan un oluyor. Sizler de ne yapıyorsunuz?
Ekmek yapıyoruz.
Yufka yapıp bunu yiyorsunuz.
Aynen öyle.
He. Niye? Biz bu vatandaşın için çalışıyoruz bu tarlalarda. Öyle ya. Ha. Gel gelelim bu biçer düverlerimizi sayın valilerimiz engellemesin, kaymakamlarımız engellemesinler ki bir an evvel yangını var, yağışı var, tolusu var. Onun için biz de çaba gösterip vatandaşın mahsulünü bir an evvel kaldırmayı düşünüyor.
Aynen öyle.
Değil mi?
Herkese sevgiler.